Rüyada Sure 001 Fatiha görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure 001 Fatiha görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure 001 Fatiha görmek. Sure 001 Fatiha, rüyada Fatiha suresini okumak, hayırlı işlere nail olmaya, duaların kabulüne, bazen de haccetmeye işarettir. Rüyada Fatiha'yı veya ondan bir ayet okuduğunu yahut kendi üzerine okunduğunu görmek, o kimseye Allah-u Teala'nın şer. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.